Selamün aleyküm. yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş Hayata Der olarak bugün Allah'ın izniyle ve sizlerin emekleriyle oyuncak dağıtım etkinliğimizi Yeşil Kamp'ta gerçekleştiriyoruz. Teşekkürler Türkiye. Çocuklarımızın yüzünde gülümseme ve neşe yaratmaya çalışan herkese teşekkür ederiz.
Bir kap sıcak aş olur, bir yetime yuva kurar. Bir dua yürekten gelir, iyilik her şeyi sarar. Yalnız değilsin, buradayız, her düşene omuzdayız. Birlik olup el ele hayallere koşarız. Biz hayata anlam katanlar, sevgiyle büyüyen yarınlar. Her gönülde bir ışık yanar, umudu paylaşanlar.